Agromec motorlu tırpanımızın starter söküp takmasını göstereceğiz. Sırt yan fark etmez. Söküm şekilleri aynı zaten. Anahtarımızla 4 tane vidayı söküyoruz. Starterimizi sökmüş bulunuyoruz. Yerine takarken marş kovanını bu konuma almamız gerekiyor. Rahat oturtturmamız için. Koruma sacı yuva kısmına oturtturulması lazım. Yerine oturtulduktan sonra aynı şekilde söktüğümüz gibi takıyoruz yerine. Yerine oturup oturmadığını buradan kontrol ediyoruz. Daha sonra tam yerine delikler tam denk gelip oturup oturmadığını, karşılayıp karşılamadığını kontrol ettikten sonra vidalarımızı takıyoruz. Vidalarımızı normal boşluklarını aldıktan sonra anahtar yardımıyla normal şekilde kontrol ediyoruz. Gevşeklik kalıp kalmadığını. Aşırı fazla sıkmaya gerek yok. Fazla ne kadar sıkarsanız plastik olduğundan dolayı içine gömülme yapar. Deliklerini genişletir.